Dikkat.
Sayın İl Başkanım, Gençlik Kolları Başkanlarımız, İl Kadın Kol, şey, Kadın Kolları Başkanlarımız, İl ve İlçe Yönetim Kurulu arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Üyesi olmaktan onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bütün demokrasi güçleriyle birlikte çalışarak Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuzuncu yılını kutlamak için bir aradayız. Bugün çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız. Çünkü bugün dokuz Eylül. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü hem de güzel İzmir'imizin kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü. Bugün çok mutluyuz, çok umutluyuz. Çünkü bizim ya istiklal ya ölüm diyen emperyalizme ve onun yerli işbirlikçilerine karşı baş kaldıran Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var. Biz bugün çok heyecanlıyız. Çünkü savaş meydanlarında kazanılan zaferler ekonomik zaferlerle taçlandırılmadıkça ülke bağımsızlığını koruyamayacaktır diyen, çok kısa sürede İzmir İktisat Kongresi'ni toplayıp ülkemizin kalkınması, sanayisinin gelişmesi için adımlar atan, fabrikalar kuran, ülkemizi demir ağlarla ören ve Osmanlı'nın tüm borçlarını ödeyip hiçbir gücün önünde diz çökmeyen, biat etmeyen, eğilmeyen, bükülmeyen büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var.
Biz bugün çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Çünkü bizim bir memlekette namuslular kadar namussuzlar da cesur, na, pardon, namuslular namussuzlar kadar cesur olmadıkça o memlekette kurtuluş yoktur diyerek bizlere cesur olmayı öğreten Lozan Fatihi ve ikinci Genel Başkanımız İsmet İnönü'müz var. Biz bugün çok coşkuluyuz, heyecanlıyız. Çünkü bizim ne ezen ne ezilen, insanca, hakça bir düzen diyerek sömürü düzenine karşı çıkan üçüncü Genel Başkanımız Bülent Ecevit'imiz var. Evet, bugün çok mutluyuz, çok heyecanlıyız çünkü seksen beş milyonu kucaklayan, hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Birlikte çalışıp hep beraber kazanacağız, hakça bölüşeceğiz diyen Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Bugün çok ama çok umutluyuz çünkü Bay Kemal olmak kolay değildir. Bay Kemal olmak için önce ahlaklı olacaksın. Kul hakkı yemeyeceksin. Adaletli olacaksın. Emperyal güçlerin önünde diz çökmeyeceksin diyen Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu var. Bugün karşı devrimciler çok mutsuz. Çünkü onların keşke Yunan galip gelseydi diyen Fesli Deli Kadir'i var. Çünkü karşı devrimciler çok mutsuz. Neden? Çünkü onların işbirlikçi damat Feritleri, Vahdettinleri var. Ben buradan tüm vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Çocuklarımızın geleceğinizi düşünüyorsanız bize katılın. Komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir felsefesine inanıyorsanız bize katılın. Bu ülkede barış istiyorsanız, aş, iş istiyorsanız bize katılın. Kamu yönetiminde liyakat olsun diyorsanız bize katılın. Herkesin inancına, yaşam tarzına saygı duyulmasını istiyorsanız bize katılın. Ülkemizde hak, hukuk, adalet istiyorsanız bize katılın. Bugün her zamankinden daha fazla birlik beraberliğe, dayanışmaya, kenetlenmeye ve safları sıklaştırmaya ihtiyacımız var. Tıpkı Nazım Hikmet'in dediği gibi. Daha gün o gün değil. Derlenip dürülmesin bayraklar. Dinleyin. Duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga Faşizme karşı bu kavga hürriyet kavgasıdır. Tüm vatandaşlarımızı baba ocağına, Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmaya davet ediyorum. Mazlum milletlere umut ışığı olan Anadolu devriminin mimarları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını, İsmet İnönü'yü, Bülent Ecevit'i ve demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirmiş tüm yurtseverleri saygıyla anıyor, şükranlarımızı sunuyoruz.